Hadi bakalım.
Tamam. 3, 2, 1, 0. Başla.
Selamun aleyküm beyler. MevzuBahis programına hoş geldiniz. Bugün konuğum FIFA kokartlı hakem. Toplam 12 dakika top koşturmuş. 25 tane Ballon d'Or kazanmış babam. Evet baba hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne yapıyoruz? Neden çağırdın beni yine bu programa? Ne var?
Ee, bugün bu, bu, e, bu programımızda Süper Lig'i konuşacağız. Bu haftanın Süper Lig maçlarını. E, Messi ve Ronaldo'yu konuşacağız. Messi'nin Dünya Kupası kazanmasını konuşacağız. Kanal açma fikri ve planlarımızı konuşacağız. Bu arada ben e, programdan önce de bir şey duydum. Bazı takımlara 3 puan silme cezası gelmiş lisanstan dolayı.
Soma Spor da galiba bunların içinde. O yüzden atkını taktın değil mi?
Evet. Evet Soma Spor.
Soma Spor'un 3 puanını silen TFF'ye buradan sesleniyorum.
En büyük takım budur.
Bakın.
Ben TFF tak.
Evet. Bu puan silme cezası ile ilgili Emir herhalde başka konuşmamız gereken bir şey kalmadı.
Evet şimdi devam edebiliriz. Evet. E,
Tepkimizi gösterdik. Messi ve Dünya Kupası'nı öncelikle konuşmak isterim. Süper Lig'i sona bırakalım.
aa, e, öncelikle konuşmamız gereken bir şey var.
Çünkü maç tahminlerimde olacak. Neymiş öncelikle?
E, kanal açma fikri ve planlarımızı soralım sana.
Heh. Kanal açma fikri benden çıktı.
Evet.
Ama sen sürekli bütün eline geçirdiğin elektronik cihazlardan kanal açıp saçma sapan videolar yüklediğin için ben dedim ki düzgün bir kanal açalım. Yapmak istediğini yap. Futbol konuşmak zaten ikimizin de işi.
Evet en sevdiğim şey.
Başka bir şey yaptığımız yok.
Evet bu kadar. Öylesine.
Çok parlak
Bir de benim eski müthiş kariyerim var. Efendim kameraman.
12 dakika
ı, şey ı, siz ı, kameradan kameradan çok parlak görünüyorsunuz.
Evet, çok parlağız çünkü biz. Baksana bize bir.
25 Ballon d'Or alan babamla birlikte.
Evet. Devam edebilir miyiz kameraman programımıza?
Ee, evet.
Edebilirsiniz.
Teşekkür ederiz.
Şimdi Messi ve Ronaldo ve Messi'nin Dünya Kupası kazanmasını konuşacağız.
Kanal açmakla ilgili benim söylemek istediğim birkaç bir şey daha var.
Tamam.
Niye açtığımızı söyledik.
Evet.
Senin için açtık. Planlarımız da şu. Planlarımız. Heh. Şunu bir gösterebilir miyim senin mükemmel e, kanal ismi tasarımını? Harika. Planlarımız da şu.
Ama su dökülür.
Yani bu videolara devam etmek açıkçası benim planım. Belki birkaç planım daha var. Videolar böyle 100 kişi, 200 kişi izlerse birileri forma gönderir belki bize atkı gönderir.
Evet.
Onları da buraya asarız.
Evet.
Belki de maç tahminlerimiz doğru çıkar. Birileri 3-5 kuruş para kazanır. <laughs>
Baba, baba bence bir sürü para olur.
Evet şimdi
Bana bana ıı, ıı, bana hediye alır değil mi?
Ulan sana günde 10 tane hediye alınıyor zaten. Ne parası?
Evet arkadaşlar. Şu an futboldan çok uzaklaştık ve şimdi geri futbola dönelim.
Evet.
Evet arkadaşlar şimdi e, Messi ve Dünya Kupası'nı konuşacağız.
Ben onu, ben onu.
Ronaldo'nun Ronaldo'nun e, başardığı şeyleri konuşacağız baba.
Sence ne düşünüyorsun sen Messi'nin Dünya Kupası kazanması hakkında?
Ben turnuva başladığımda Brezilyalıydım. Brezilya'nın kazanacağını düşündüğüm için Brezilyalıydım ama. Brezilya'yı tutayım da şampiyon benim tuttuğum takım olsun dedim. Brezilya elenince Portekiz Messi final, Portekiz Arjantin finali olur mu dedim.
Evet.
O da olmadı. En son Mbappe ile Messi kalınca ben de doğal olarak Messi'yi destekledim. Zaten Reis 20 yıldır oynadığı futbolla kazandığı kupalarla en büyük olduğunu göstermişti. Bir de Dünya Kupası kazanarak ne Maradona'sı kardeşim ne Ronaldo'su dedi. Ben Fetih'in seviyesine ulaşabilmiş ilk futbolcuyum dedi. Messi de benim kadar iyi topçudur yani kısacası. Dünya Kupası'nı Messi'nin kazanmasına sevindim. Brezilya, Messi ve Portekiz beni sevindirirdi. Aa, ne oldu lan? Dur bakalım.
Kameramanın telefonu düştü.
Bir saniye Emir hallediyoruz biz bu sorunu. Sorun yok Emir'cim.
Programımız devam ediyor. İki dakikalar arada arada arızalar oldu arkadaşlar.
Evet evet devam ediyor. Her türlü devam ediyor. Kimse bu programa engel olamaz. Bir saniye. Evet kameraman sakin ol ya.
Arada arızalar olabilir.
Kurban olurum sana. Şşt, Tamam şımarma. Devam ediyoruz programa.
Arkadaşlar ama bence hala en büyük en büyük futbolcu ama hala bence şu futbolcu.
Görevini yap. Evet ben zaten her zaman Ronaldo'cuydum. Bu sene baktım Ronaldo bir şey yapamıyor.
Anam.
Messi'ci oldum. Her zaman taktiğim budur.
Evet.
Ee, Dünya Kupası her anlamda iyi geçti.
Messi, bu Messi burada özel olarak kalsın.
Her anlamda iyi geçti Dünya Kupası ama final hayatımda izlediğim, gördüğüm en süper maçlardan birisiydi.
En iyi. Evet. Ama bence Mbappe çok hak ediyor.
Finalde bir Mbappe Messi kapışması oldu resmen.
Evet.
Ama Messi reis yılların verdiği tecrübeyle Mbappe'yi ezdi geçti.
Ama
Benim Dünya Kupası ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar.
e, bence Ronaldo çok kötü eğlendi. E, Ronaldo ilk yarıda oynatılmadı çünkü uzatmalara kalır diye maç. Belki oynasaydı belki gol atabilirdi ama yine de Fas da bu arada bu turnuvanın sürpriz, sürpriz takımlarından onlar da çok iyi oynadı. Hırvatistan ben finale çıkar diye düşünüyordum ama çıkmadı. Messi de hak etti kazandı.
Ben benim çubuğumu verirsen buradan Fernando Fernando Santos'a birkaç cümlem olacak Portekiz'in teknik direktörüne.
Aslında ben Mbappe'nin kazanmasını istiyorum. Evet biliyorum. Ama artık ayrıldı.
Hı.
Senin kuracağın takımın
Ben Galatasaraylıyım oğlum.
forvetinin.